Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eee Brainrot için Tsunami'den kaç gireceğiz. Birazcık geliştim ama bir şey olmaz bence arkadaşlar. Böyle bay D P I. Oh yeah. Ses değiştiriciyle oynuyorum artık. Bekleyin. Ay arkadaşlar, şimdi kardeşim yanımda ya. Arkadaşlar bakın öyle sesini. Ay. Arkadaşlar çizgi film izliyor kardeşim. Bu ne ya? Bakın arkadaşlar. Oha, iki nokta kırk bir K. Sen ne diyorsun ya? Ananı. Hocam ya, çok kötü. Ya of. Yeni para birimi gelmiş. Bunu ne kadar istiyor yükseltmek için? Yükselt. Hayır. Şuradan. Oo. Lan bu S P. Arkadaşlar bu S P veriyordu. bir nokta elli iki S P veriyordu. Şimdi sadece böyle olmuş. Arkadaşlar çok ayıp değil mi? Bari şunlardan hangisi daha çok veriyor, bunu yükselt. Ay, lan bunu yükseltecektim. Bari full yapalım. Çok kötü pet zaten bu. Hoppa. Yine aynısı çıktı. Bir daha full yapalım o zaman. Ya ayıp hocam yani. Ayıp yani hocam. Hocam çizgi film izliyor kardeşim. Arkadaşlar bence petleri füze yatırın. Bütün petleri füzyon yaptık. Ses değiştirmiş olarak geliyor değil mi? Ay baba. Arkama roket taksan. Minecraft'a çık arkadaşlar. Hayır olamaz. O R B S event ne ya? O R B S. Arkadaş. Şimdi. Oh yeah. Şimdi bir seviye daha fazla çıktı. Ne farkı var bunun? Ne anlatıyorlar? Şunu yükselt. Hayır la. O C mi istiyor? Heh, tamam. Oy, bir nokta doksan beş. Yani normal parası bir nokta doksan beş. Oğlum hacklemişler lan. Hmm. Bastım gaza bu kez.
Arkadaşlar ben birazcık geliştim ama size de gelişmeye çalışıyorum. Oo, Göksel of hayır ya, böyle şey mi olur ya? Nasıl yapacak ya, ama ayıp değil mi? Aktı, kalktı, kalktı, aktı, baktı, çaktı, çaktı o bana, çaktı. Bugün tsunami oyunlarını deneyeceğiz daha doğrusu. Bunu herkes biliyordur bence. Ya hocam, bu ne ya? Uf my god, dört nokta kırk bir. Arkadaşlar bunlar herhalde bunun K'sı oldu. Şu an iki nokta otuz dokuz hocam var arkadaşlar. Şu an şimdi kaç oldu? Şimdi üç K hocam var. üç nokta. Arkadaşlar ben birazcık iyi oynayabilirim bu oyunda. Şimdi ya hocam ya. Arkadaşlar şimdi çıkalım bundan. Bunda çok gelişik olduğumuz için buna girelim. Bekleyin. Arkadaşlar geldim şimdi bu oyunda da birazcık geliştim de ama sıkıntı olmaz. O C alıp çıkmaya çalışacağız. O C almaya çalışacağız daha doğrusu, ya da iyi pet almaya çalışacağız. Bu oyunda Tsunami'den kaçtan daha iyi. Tsunami oyunlarına gireceğiz. Tsunami'den kaç oyunlarına. Brainrot için, şanslı blok için, balık için var. Bir sürü var yani. Ay bu özel mi özel? Onun. Buradan çok güzel bir şey çıkarsa ne yaşarım oğlum. Bekleyin arkadaşlar şu an. Kapıyı kapattım da arkadaşlar. Çal çal çal. Ay ben baba piroyum arkadaşlar, bunu alalım. Birazcık iyi oynuyorum ben. İyiyim oyunda. Şimdi ölürsem sinir krizi geçireceğim. Hacklenmiş. Ay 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 ah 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 ah. Anneni. Şunu da alalım ya. Galaxy en azından. Galaxy bunu da alalım. Ama bunlar. Hayır. Ölüyordum. Olamaz. Arkadaşlar. Bu süper yavaş gidene kadar ikinci kez yıldırım geçti. Oo, Ay yürüsene ya kardeş. Lan. Lan bekleyin. Ay. Şurada kal. Ya direkt çık ya. Şimdi bunları bekleyin. Şimdi bunları da koyalım. Videoyu durdurdum. Bu haydin arkadaşlar. Bu haydin. Oho. Bir seviyesi iki milyon veriyor. Ben de kim bilir kaç veriyordur arkadaşlar. Ben birazcık fazla yedirdim de önden. Ay bok gibi altı milyon bir seviyesi. on milyon. Oh be, sonunda çıkardı. İzleyin şimdi bir seviyesi on milyon olan pet çok iyi bu. Yükseltiyoruz arkadaşlar, yükseltiyoruz, yükseltiyoruz. Yükseltiyoruz, yükseltiyoruz. Otoclicker açtım. Yükseltmek için otoclicker açtım arkadaşlar, yoksa yükselmez bu. Ben yanlışlıkla La Vacca Saturno Saturnita'yı yükselttim. Arkadaşlar çekilişimiz vardır. Bu keçiyor'u ıı, yorum atan birine verilecektir. Tek bir kişi atarsa yorum verilmeyebilir. Şimdi ne oldu? B, C, B, C, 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 S, C, S, G. N. Hadi be. Hadi la. B D'den sonra Q A D geliyor. Yani ilk defa kendim Q A D pet yapacağım. Bunların hepsini adam yükselt. Bir tane adam var. Denk geliyor. Arkadaşlar yani bu normal bir şey değil. Ya O G geldi ya. Şuradan hoppala. Hızlının arkasında süper yavaş olursa çok mükemmel olur ama yavaş var.
Hmm. Hatta arkadaşlar ben bunu bayağı yükselteceğim. Ee, yüz D D'lik pet çekiliştedir. Veya bu petleri Robux alacaklar gelsin. Heh, tamam. Geçemezmişim. Aa, bir dahaki O G bloğu inşallah alırız. Bakayım video kaç dakika oldu. on dakika. İki tane daha oyun gireriz belki. Ya da bunu çıksak mı ya arkadaşlar? Aa, çıkalım arkadaşlar. Zaten bir, iki, üç, dört tane pet aldık. Ağzına sıçtım ben şu peti. Dur, iş koydum. What? What is that? Bakalım eni, benim eni, Dragon Cannellini. What? Oh, no. Bakın arkadaşlar benim pizzanini fil daha iyi arkadaşlar. Onlarınkiler daha kötü arkadaşlar. Arkadaşlar hatta bu değil de bu çekiliş arkadaşlar, çekiliş. Bunda da ben size bir çekiliş video yaparım. Çekilişe katılmak isteyenler yer. Şimdi bir balık için Tsunami'den kaç vardı bir aralar, bulamadık onu ama bir aralar vardı. Bir balık için Tsunami'den kaç? Yok ya, nerede bu ya? En çok oynanana girelim arkadaşlar. En çok oynanan bu. Ama bu Brainrot için Tsunami'den kaçmış lan. Modded. Buna girelim mi arkadaşlar? Buna girelim, evet. Bakalım arkadaşlar bedava mı? Bedavaysa lütfen bedava yüz Robux ne, abartma istersen. Abartma şunlardan pek isterim. Hemen güzeller selamlar. Yönetici komutlarına ne yapayım ya hocam.
Katılayım bakayım. Oo, zengin oldum, zengin oldum. yüz on kan var. Bu pet nerede lan? Vur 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 vur. Lan vursana lan, vuramıyorum, vuramıyorum, vuramıyorum. Adama vuramıyorum. Oha, iki tane brainrot kart. Arkadaşlar çok fazla lucky block çaldık. Şimdi hepsini açıyoruz. Lan nasıl açılıyor bunlar? Buraya koyuluyormuş. Oğlum iki yüz elli k veriyor. Bunlar para veriyormuş. Oğlum bu ne ya? iki yüz elli k veriyor. Arkadaşlar bu ne ya? Çok kalitesiz. Ben oyun yapacağım arkadaşlar. Admin. Admin. Oha çok hızlanıyor. Du, du, du. Du, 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 du. Du, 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 du. Arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Oha, Dragon Vanolini var. Mythical. Index'te neymiş? Secret. Oha! Index'te Secret Lucky Block. Brainrot Lucky Block. Oyunun en iyi ikinci petini almışım. Oha arkadaşlar. Bu oyunda çok iyi geliştik şimdi arkadaşlar. Bir de altı yedi tane alalım. Şunu alalım. Aman alamadım, alamadım, alamadım. Oh oh oh. Oh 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 oh. Altı, yedi, altı, ah ah ah. Oğlum bir milyar alıyorum on saniyede. Ah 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 ah.
Oha, Money Lucky Block geldi arkadaşlar. Arkadaşlar o Money Lucky Block alır mıyız? Arkadaşlar dua edin arkadaşlar. Şuradan bir yükseltelim. Şimdi bunları da yükseltelim. Ama ilk önce bir gidelim şu Money Lucky Block alalım. Şöyle bir yükseltip gidelim. Oha. Hadi git bakayım. Ben artık senden daha hızlıyım oğlum. Vuracağım vuracağım arkadaşlar. Vur vur vur. Vuramıyorum vuramıyorum vuramıyorum. Oyun ile oyun ile oyun ile oyun ile. Arkadaşlar report report lazım report. Hatta ben full buna basacağım. Arkadaşlar onun en iyi petini bulduk ya. Arkadaşlar öyle bir şanslıyım ki girdiğim gibi admin bana oyunun en iyi petini verdi. Çünkü topluluğa katıldım arkadaşlar. Süper yavaş geldiği için alamadım. Oğlum yüz elli K'lık pet var lan, onu alırsam yaşarım oğlum. Yaşıyorum diyorum da zaten yaşıyorum oğlum. Ah, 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 ah. <clears throat> Arkadaşlar sesim çok iyi değil mi? Çok iyi. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın. Böyle de var. Evet. Benim ben arkadaşlar merhaba dedim villager'de. Köylüde yani. O izleyin şimdi buradan nasıl oyunun en iyi petini çıkarıyor. Onunu satayım, harbiden çıkarıyorum. Bakın izleyin, gördünüz mü arkadaşlar? Çok. Bakın oyunun en iyi peti arkadaşlar. Oyunun en iyi peti budur arkadaşlar. Gerisi yalandır arkadaşlar. Hadi koş koş koş, koşamazsın, yetişemezsin ki oraya, sen nasıl yetişeceksin, salak mısın? Arkadaşlar nickimi patron mu yapsam ya? Hayır, hayır, hayır olamaz asla. Neden küçük küçük davarsın? Oh, free shop. Free epic, epic'i ne yapacağız biz?
Ah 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 yetişemezsiniz. Arkadaşlar bu arada bu son, son oyunumuz, en sona gidip bitireceğiz. Oha geldik neredeyse arkadaşlar, şuradaki petlere bakın. Acaba en sonunda ne vardır? Hadi. Arkadaşlar en sona gitmek imkansız. Sesim de çok güzel zaten. Aa! Yeter ama V I P olmadan nasıl gideceğiz ki oraya? V I P kaç Robux'muş? Arkadaşlar Robux'larımı bitirdim. Keşke bitirmeseydim. Sizin yanınızda V I P alırdım acaba. Aa! Hayır, ölüyorum. Yes baby. Şu uçan havayı alacağım. Yukarıdan gideceğim. Hadi, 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 hadi. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ah, arkadaşlar, arkadaşlar. Hayır. Öldüm. Oho, arkadaşlar. Şu lucky bloklara bakın. Aha bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Palarini palarini. Laramama dung dung dung. Dung. Arkadaşlar bir şu şarkı, sesle bir şarkı söyleyeyim. Dung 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 sahur ta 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 sahur din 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 dun ma din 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 din. Si ri ra ri ra ra ri ra ra ri ra ra ri ra ri ra ri ra ri ra ri ra ra ru ri ra ru ri ra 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 ri ri ra ru ri ra ba ri ba ri bi bari bari bim si pi de mo mo.
yüz on altı milyon yani on bir katı mı neydi? Demin on katıydı ama ayıp değil mi kardeş? on katı geliyor ama bu nasıl bir şey ya? Hepiniz attık arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay.